Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şifa-i Şerif dersini okuyorduk. Şifa-i Şerif çok kıymetli, değerli bir kitap. Mutlaka Şifa-i Şerif kitabını evimizde bulundurmaya çalışalım. Çok büyük bir berekettir. Kitaptan takip edebilenler mümkün mertebe, ben Arapça okuduğum için Arapça, yani takip edilmesinde de bereket vardı. Arapça olmasa Türkçe, Türkçe de yoksa en azından bazı yerlerin not alınmasında faydası var. Ben Şifa-i Şerif kitabını okuyorum lakin önümde iki tane şerh var. Birisi Ali Gülkari'nin şerhi var. Bir tane önümde sekiz ciltlik şerh var. Ben bu şerhlere bakarak Şifa-i Şerif dersini okuyoruz. Sadece Şifa-i Şerif üzerinde geçen metine kalmıyoruz. Alimler onun hakkında ne kadar izahatlar vermişler. Bunları yapıyoruz. Çok değerli bir kitap. Mutlaka buna dikkat edelim. Yeni bir konuya gelmişti Kadı İyaz Hazretleri. Konu şuydu. Faslun fi husni hulukihi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakının güzelliklerinden bahsedecekti. Ahlakın ne derece ehemmiyetli, önemli olduğunu, onda nasıl bir ahlakın olduğu, onda ne kadar güzel bir ahlakın olduğu, bununla alakalı ayetlerden bahsedecek. Bununla alakalı sahabelerden bize aktarılan konulardan bahsedecek. وَأَمَّا الْخِصَالُ الْمُكْتَسَبَةُ مِنَ الْأَخْلَاقِ الْحَمِيدَةِ وَأَمَّا الْخِصَالُ özelliğe gelince, bir özellik, nasıl bir özellik? El-muktesebetu, kazanılan, gayret edilen. Nerede? Minel ahlakil hamideti, güzel ahlaktan daha vel âdâbi şerifeti elleti ittefaka cemi'ul ukalâi ala tafzili sahibiha. Bir kişi kendi başına güzel ahlaklı olayım diye gayret ederse ve bir tane güzel ahlaka sahip olursa insanlar tarafından ne deniliyor? Ne kadar edepli, ahlaklı birisi deniliyor. Güzel ahlaklardan bir tanesini elde etmek için gayret ediyor, sarf ediyor. İşte ahlaklı olayım, şuna dikkat edeyim, bunu yapayım, iyi bir insan olayım diye sarf ediyor. Ona çalışarak elde edilmek deniliyor. Çalışarak elde edilen güzel ahlaklardan bir tanesi bir kişide bulunmuş olsa ne kadar edepli bir insan deniliyor. Bakın, bir tanesi bulunuyorsa onlardan daha ve ta'zimil muttasifi bil hulukil vahidi minha fazlan amma fawqahu. Yani bir tane bir tane ahlak kendisinde bulunan kişi üstün tutuluyorsa, bir tane ahlak kendisinde bulunan bir kişi toplum içerisinde örnek olarak gösteriliyorsa, ya birden fazla ahlaklar kendisinde bulunan kişiler için ne denmez? Bir tanesi bile bulunduğu vakitte O adam övülüyor, methediliyor, örnek olarak gösteriliyor. Birden fazla ahlaklar kendisinde toplanan kişi hakkında ne demek lazım? Yani biri, biri bu kadar övülüyorsa birden fazla bulunanlar için artık bir şey söylemeye gerek yok. O farklı bir yaratık, farklı bir varlıktır. Daha e, ve esne şer'u ala cemi'iha. Şer'i şerif yani İslamiyet bize ne yapıyor? İslamiyet bize bu şekilde ahlakları toplamamızı şeriat bize emrediyor. Mümkün mertebe ne kadar güzellikler, ahlak, edepler varsa İslamiyet diyor ki bunları kendinde barındıracaksın. Bunları kendini toplayacaksın diyor İslamiyet. وَوَعَدَ السَّعَادَةَ الدَّائِمَةَ لِلْمُتَخَلَّقِ بِهَا. Ve bu ahlaklarla kim muttasıf olursa, bu güzel ahlaklar kimin kendisinde bulunursa İslamiyet ona devamlı bir saadeti vaat ediyor. Devamlı bir huzur, devamlı bir kurtuluş, hiç kendisinden ayrılmayan, devamlı kendisini huzurlu tutan, hem bu dünyada hem ahirette. İslamiyet diyor ki ne kadar ahlaklanılması, edeplenilmesi özellikler kendinde bulundurursan, kendinde toplarsan sen çok saadetli, çok huzurlu, çok değerli bir insan olursun diye vaat ediyor İslamiyet. Vaat ediyor dedi. Kur'an-ı Kerim'in bildirdikleri ayetin. Ne demek vaat ediyor? Söz veriyor. Mevla söz veriyor. Mevla bir şeye söz vermişse o olacak demektir. Allah-u Teala nedir? Sözünden hulf etmez. Asla sözünden dönmez. Öyleyse ve vasafa ba'daha bi ennehu min eczâ'in nübüvveti. Ve ne yapmış İslamiyet? Bu özelliklerin bir kısmını, bu saydığı özelliklerin bir kısmını peygamberlerin, peygamberin parçasından saymış. Şimdi ne demek bu? Peygamberlikten bir şey bölünmez. Bir peygamberin, bir peygamberin bazı özellikleri giderse peygamber olmaz diye bir şey yok. Kim bu özelliklere sahip olursa diyor, özellikle sahip olursa hadis-i şerifte, peygamberden sanki bir parça kendisinde bulunmuş oluyor. Bulundurmuş oluyor. Bir rivayette yirmi beş, bir rivayette kırk, bir rivayette yetmiş. Peygamberin yetmiş parçasından veya peygamberin yirmi beş veya farklı rivayette kırk parçasından bir parça kendisinde bulundurmuş oluyor. Bu özelliklerden aşağıda sayacak bazı özellikler. Bu özelliklerden bazısı kendisinde bulunan kişi bir kısmı Güzel ahlak. Yalan konuşmamak, edepli olmak, terbiyeli olmak, insanlara karşı nasıl konuşulması gerektiğini, tavırlar. Bunlardan bir tanesi kendisinde bulunduran kişi, Peygamberin yirmi beş parçasından veya kırk veya altmış farklı rivayetler var. Onlardan bir parçayı sanki kendisinde bulundurmuş oluyor. Ne demek bu? Sende o özellik, sende o ahlak, sende o haslet bulunduğu vakitte peygambere benzemiş oluyorsun. Peygamberin yoluna gitmiş oluyorsun. Seni gören kişi peygamberi hatırlıyor. Seni gören kişi ha bak bu peygambere demek tabi olan birisiymiş. Onun yolundan giden birisiymiş. Onun ahlakıyla ahlaklanan birisiymiş. Bakın bir tanesinden bahsediyor burada. Bu özelliklerden, ahlaktan, edepten, terbiyeden kendisinde bir tane bulunduran kişi, bulunan kişi, onun ahlaklanan kişi peygamberin parçalarından, peygamberin cüzlerinden sanki bir tanesini kendisinde ne yapmış olmuş oluyor? Bulundurmuş oluyor. وَهِيَ الْمُسَمَّاتُ بِحُسْنِ الْخُلُقِ ki buna ne deniliyor? Buna husnül huluk deniliyor. Husnül huluk demek güzel ahlak demek. Peygamberden, peygamberin cüzlerinden bir tanesini, cüz parça demek. Peygamberde bulunan özelliklerden bir tanesini kendisinde bulundurmanın adı husnül huluk. Güzel ahlaktır ki bu nedir? Peki nedir? Bu güzel ahlakı, güzel ahlakı nasıl anlamamız lazım? Güzel ahlak ne anlamı geliyor? Herkesin kafasında güzel ahlak çeşidi var. Ne demek güzel ahlak? Ona ölçüsünü koyuyor bize. Bu bir ölçü söyleyecek, bir kaide söyleyecek. Bu söyleyeceğimiz ölçüye senin hal, ha, hareket, tavırların uyuyorsa sende güzel ahlak var. Güzel ahlakı sen kendine göre güzel ahlak diye adlandırmayacaksın. Bir kaide var, bir ölçü var. O ölçü uyması gerek. Nedir ölçü? Ve huvel i'tidalu. Orta derecede olmaktır. Ölçülü olmaktır. Nerede? Fi kuven nefsi ve evsafiha. <clears throat> Nefsin, nefsin güçlerinin ve özelliklerinde. Nefsin güçleri var ve özellikleri var. Bunun burada ortada olacak. Ne demek? Ne aşırı yüksek olacak ne de aşırı altta olacak. Nefsin, nefsin güçleri ve özellikleri. Nefsin güçleri ve özelliklerinde i'tidal, ortada olunursa ne aşırı iki ucu var. Bir yukarı ucu var, bir aşağı ucu var. Bunun ortasında olunduğu vakitte güzel ahlak oluyor ki bunu ulema kitaplarında bunu şu, şu şekilde anlatmışlar. Yani orta derecede olmanın anlamı nedir? Nefsin güçlerinin ve özelliklerinin ortada olmasının anlamı nedir? Şudur. Nefsin Üç gücü vardır. Nefsin üç tane gücü var. Bunun birincisi konuşmasıdır. İkincisi nefsin şehvetidir, istek ve arzusudur. Üçüncüsü nefsin gazaplanması, hiddetlenmesi, kızmasıdır. Şimdi birincisine bakalım. Ne dedik birincisinde? Nefsin konuşması dedik. Konuşmanın bir en yukarı uç seviyesi var. Bir alt seviyesi var. Bir de ortası var. Konuşmanın üst seviyesi, buna aşırı cerbeze deniliyor. Aşırı cerbeze demek kurnazlık ve hilelik demek. Kurnaz olmak, kurnaz, uyanık, yani kurnaz dediğim bu tilki gibi. Yoksa elbette insan kurnaz olacak, bir şeye tongaya düşmeyecek, aldanmayacak. Ama insanları yoldan çıkartmakta, insanlara bir şeyler söylemekte kurnazlık yapıyor ve hilelik yapıyor. Hile demek aldatmak demek. Aldatarak insanları kandırıyor. Konuştuğu vakitte, konuştuğu vakitte bunun adı cerbeze. Nefsin konuşmasının üst merhalesi. Kurnazlık ve hilelik yapması. Bu istenmiyor. Uçu. Peki en altı nedir? Gereğinden azı, gabavet. Buna bönlük deniliyor. Bönlük aptallık gibi demek. Yani aptal gibi insan. Ne bir şey anlıyor, ne bir şey konuşuyor, ne bir yere dahil oluyor. Konuşurken ne konuştuğunu bilmiyor. Aptallık yapıyor. Yani bönlük deniliyor aslında Türkçe'de burada. Türkçe'de bönlüğün anlamı aptallık yapan insan. Yukarısı hilekar, sahtekar, kurnazlık. Aşağısı da aptallık. Peki bunun ortası nedir? Bunun orta derecesi hikmettir. Hikmet. Konuştuğu vakitte, söylediği vakitte hikmetli, anlamlı, faydalı kelimeler ağzından çıkmasıdır. Ne birisini sahtekarlık yaparak kandırıyor, ne de böyle ne konuştuğunun insana faydası olmayacak kelimeler konuşuyor. Aptallık yapmış oluyor. İşte burada nefsin bu konuşma gücünde bir Müslüman i'tidal ortada olacak. Ne yukarısı ne aşağısı. İkincisine gelince nefsin ikinci derecesi ki tehlikeli bir bu şehvet gücüdür. Şehvet. Şehvet gücünde bunun aşırısı fucurdur. Fucur demek ahlak kurallarına aykırı olarak yaşamak. Ahlaksız, edepsiz, terbiyesiz, şehveti aşırı derecede kullandığı vakitte haddinden çıkar.
Yani ne kadar fuhşiyat, kötülük varsa hepsini yerine getirmiş olur. Şehvetini yukarı derecede kullanırsa. Peki gereğinden az kullandığı vakitte buna da Arapçada cumud deniliyor. Cumud demek donuk olmak demek. Donuk. Donuk, sönük, hiçbir şey yaramayan. Ne Allah sana şehvet vermişse ne donuk bir şekilde olacak ne de aşırı yüksek şekilde olacak. Peki bunun orta derecesi nedir? Orta derecesi bunun iffettir. İffetli olmak, namuslu olmak, haysiyetli olmak, şerefli olmak. Nefsin orta derecesi neymiş? İffetmiş. Son olarak üçüncü size gazap gücüdür. Gazap hiddetlenmek demek, kızmak demek. Bunun aşırısı tevehhürdür. Yani öfkelenmek demek. Ne olursa olsun hemen öfkeleniyor. Hemen sinirleniyor. Hemen kızıyor. Nefsin bu gücü hemen sinirlenen bir güçte olmaması gerekiyor. Gereğinden azı ise cübündür. Yani korkaklıktır. İnsan korkak da olmayacak. Peki ortası nedir? Şecaattır. Şecaatli olacak. Cesaretli olacak. Azimli olacak. Ne bir anda parlayacak, ne bir anda sönük olacak. Korkak olacak. Şecaat denince tabii şecaatın da kısımları vardır. Şecaat nasıl elde ediliyor? Onu da öğrenirsiniz inşallah. Şimdi ne dedik burada? Bunu, bunu niye saydık? Nefsin güç ve kuvvetlerinde bir insan orta derecede olursa bunun adı nedir? Güzel ahlaktır. Güzel ahlaklı olmak isteyen kişi nefsin konuşmasında, şehvetinde, gazabında orta yolu tutuyorsa, orta yolu bulmuşsa o zaman o ahlaklıdır. Yoksa kafasına göre ben şunu yaptım, güzel ahlakı sahip oldum veya şunu öğretelim, anlatalım, güzel ahlaklı olsunlar değil. <clears throat> Bu güçleri konuşma, şehvet, gazap, bu güçleri i'tidalli yolda kullandığı vakitte bir insan orta yolu bulmuş olur. Ve tevessudu fiha dunel meyli ila menharifi etrafiha. Nefsin üç yukarı ve aşağı taraflarına meyil etmemesidir. Kaymamasıdır, gitmemesidir. O nefsini bir yukarıya bir aşağı kaydırmayıp tevessudu bulursan, <clears throat> yani orta yolu bulursan güzel ahlak budur. Fecemi'uha, bütün bu saydığımız ahlaklar konuşmada, şehvette ve gazapta bütün hepsi kânet idi. Huluka nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem alel intihai fi kemaliha. Bu saydığımız bütün özellikler Efendimiz Aleyhisselam'da son derece en merhale nerede yüksek olması gerekiyorsa o şekilde Peygamberimizde toplanmıştı. Peygamberimizin dışında, Peygamberimizin veya peygamberlerin dışında Hazreti Ebubekir Sıddık da dahil hiçbirisinde Bu güzel ahlakın bütün özellikleri en uç noktaya, en nihai noktaya, en son noktaya asla çıkmamıştır. Asla peygamberin dışında da kimse de bunlar toplanmamışlardır. Biz ne kadar kendimize toplamaya çalışsak da bu asla olmaz. Ama buna rağmen bundan taviz vermemek gerekiyor. Bunlardan ne kadar alabiliriz, ne kadar bulundurabilirsek peygamber parça, peygamber cüzlerinden bir parçayı en azından kendimizin kendimizde bulundurmuş oluruz. Vel i'tida ila gayatiha. Efendimiz de son derece gay sonuna kadar i'tidalli olmuştur. Hatta hatta bundan dolayı estallahu teala aleyhi bizalike. Yani Efendimiz'de o kadar yüksek bir ahlak vardı ki Allahu Teala bunu bize bildirmek için bir ayet indirdi. Ne buyuruyor? Ve inneke leala hulukin azim. Ve inneke muhakkak ki sen, Efendimiz'e buyuruyor Allah-u Teala, leala hulukin azim. Çok yüksek bir ahlaka sahipsin diye buyuruyor. Ve inneke leala hulukin azim. Çok yüksek bir ahlaka. Alimlerimiz bu ayet-i kerimeyi bize anlatırken sen yüksek bir ahlaka sahipsin. Biraz önce nefsin güçlerinden, kuvvetlerinden misal verdik. O şekilde güzel ahlak olunabiliyor. Daha nasıl güzel ahlak olunabiliyor? Bu ayet-i kerime anlatırken ulema diyor ki وَاَنْ تَعْفُوا عَمَّنْ ظَلَمَكَ. Sana kim zulmediyorsa, sana kim <clears throat> eziyet ediyorsa onu affetmen gerekir. وَتَصِلَ مَنْ قَطَعَكَ. Sana kim akrabalık bağını kesmişse, kim seninle görüşmüyorsa, senden uzak duruyorsa ona ulaşman gerekir. Daha وَتُعْتِيَ مَنْ مَنَعَكَ. Kim senden esirgiyorsa, vermiyorsa, kaçırıyorsa, sana bir şey vermek, yedirmek, içirmek, giydirmek istemiyorsa senin ona vermendir diyor. Sana zulmedeni affetmen, senden bağlarını koparana ulaşman, senden esirgeyene de verdiğin vakitte Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de buyurmuş olduğu ve inneke le'alâ hulukin azim. Sen yüksek bir ahlak sahibisin. Ayet-i kerimesinin manası bu diyor. Biz de Efendimizin yolundan gidiyorsak, ondan bir şeyler koparmaya çalışıyorsak, onun gibi olmak gayretindeysek, onun ümmeti olmak istiyorsak, onun şefaatine nail olmak istiyorsak <coughs> en azından şu üç şeye zulüm, sıla-i rahim ve vermek. Buna inşallah <coughs> riayet etmeye çalışalım. Bu hususta yine Galet Aişetu radıyallahu anha, Hazreti Ayşe buyuruyor ki kâne hulukuhu, Peygamberin ahlakını öğrenmek isteyenlere diyor ki onun sordukları vakitte sen hep ondan berabersin. Nasıl bir ahlaka sahip diye sordukları vakitte diyor ki kâne hulukuhu el Kur'ane. Onun ahlakı Kur'an'dı. Ne demek? Onun ahlakı Kur'an'dı. Yarza bir rızahu. Kur'an-ı Kerim hangi şeyden razıysa, Kur'an-ı Kerim neye rıza gösteriyorsa Efendimiz de ona razıydı. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ne var? Vacipler var, farzlar var, menduplar var, mubahlar var. Kur'an-ı Kerim bize anlattı. Bu anlattıklarının hepsini yerine getiriyordu. Daha ve yeshadu bisahadihi. Kur'an-ı Kerim hangi şeyden razı değilse, Kur'an-ı Kerim hangi şeyi yasaklıyorsa Peygamber de onları uyguluyordu. İşte haramlar, mekruhlar, hoş olmayan şeyler. Yani Kur'an'daki bütün emirleri, Kur'an'daki bütün nehileri yerine getiriyordu. Peygamber bunları yerine getirdiği vakitte onun ahlakı budur diyor Ayşe annemiz kendisine sorulduğu vakitte. Ve kâle yine buyurdu ki efendim bu'istu li utemmime mekârimel ahlak. Yine Efendimiz buyurdu ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Güzel bir ahlak vardı benden önce. Ama noksandı. Ama eksikti. Benim gelmemle güzel ahlak tam oldu. Efendimiz bu ayet-i kerime nazil olduktan sonra sahabe-i kirama şöyle bir olay anlattı. Bunu daha iyi anlasınlar diye. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Buyurdu ki hadis-i şerifte inne meseli ve meselel enbi inne meseli, meseli ve mesel enbiya kabli. Ben ve benden önceki peygamberler şuna benzerler. Hadis uzun, sadece mealini veriyorum. Ben ve benden önceki peygamberler bir saray yapan adama benzer. Bir adam çok güzel bir saray bina etmiş. Mükemmel. Lakin sarayın içerisinde bir tane deliği boş bırakmış. Tuğla yeri, işte kerpi neyse oraya bir şey konacak. Oraya konunca olacak. Oraya boş bırakmış. Evine misafirleri çağırıyor. Herkes evi dolaşıyor ve çok hayran kalıyorlar. Ve diyorlar ki ya bu çok güzel bir saray. Mükemmel. Ama lakin şurası da boş. Burası dolsaydı, kapansaydı bu daha güzel bir şey olurdu. İşte o benim diyor Efendimiz. Ve ben oraya kapatmakla hem güzel ahlakı tamamlamış oldum, hem de bu peygamberlerden sonra benden, benim gelişimle daha sonra başka peygamber gelmeyecektir. Bunu hem peygamberlerin sonuncusu olduğuna Efendimiz misal veriyor. Ben ve benden önceki peygamberler diye. Hem de güzel ahlakı böyle anlayın. Her şey vardı ama bir şey eksikti. İşte ben geldim, o güzel ahlakı tamamladım.
Kâle Enes kâne Resulullah ahsenen nâsi hulugan. Hazreti Enes radıyallahu anh buyuruyor ki kâne ahsenen nâsi hulugan. O Efendimiz insanların en ahlak, ahlaklısıdır. Hazreti Enes. Hazreti Enes bunu niye anlatıyor? Hazreti Enes radıyallahu anh on yaşına kadar Efendimizin evinde kaldı. Ve diyor ki hadis-i şerifte, ne derse yaptım, her şey yaptım. on sene boyunca kendisinden bir kere üf kelimesi duymadım diyor. Yani şunu niye böyle yaptın, bunu niye böyle yaptın, bunu niye getirdin, bunu niye şöyle yaptın? Bir kere Efendimiz'den hiçbir beni rahatsız edecek veya beni üzecek hiçbir kelime kendisinden duymadım diyor Hazreti Enes. Ben bunun kadar ahlaklı bir insan başka hiçbir zaman görmedim diyor Hazreti Enes ki evinde on sene kaldığından dolayı bunu anlatıyor. Ve an Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anh misluhu. Hazreti Ali radıyallahu anh da ufak yaşlarındaydı. Buna benzer hadisin aynısı, o insanların en ahlaklısı da hadis-i şerifin aynısı Hazreti Ali radıyallahu anh'da rivayet olarak gelmiştir. Ve kâne fîmâ zekerel muhakkikûne. Peki Efendimiz'i anlatan, Efendimiz'i gerçek bir şekilde tanıyan, anlayan alimler demişlerdir ki o nasıl bir varlıktır? Kâne mecbûren aleyhâ fî asli hılkihi ve evveli fıtratihi. Yani şimdi insan yaratılışından, peygamber ilk yaratılışı andan itibaren, ilk o varoluşu itibaren, itibaren kendisine Allah tarafından verilmişti bu. Yani onun fıtratına yerleştirilmişti. Onun sonradan elde ettiği, kazandığı, çalıştığı, birinden öğrendiği, diz çöktüğü, birinden birinden dinlediği, baktı ettiği değil. Allah Teala tarafından kendisine bu verilmişti. Lem tahsul lehu bi iktisabin ve la riyadatin illa bi cud ilahiyen. Felsefecilerin veya birilerinin dediği gibi çalışarak, elde edilerek, gayret sarf edilerek, öğrenilerek elde edilen bir şey değildir. Efendimiz'deki ahlak Allah tarafından bizzat kendisine ta o fıtratında, yaratılışında, mayasında, ruhunda verilen bir şeydir. İlla bi cud ilahiyin ve hususiyeti Allah-u Teala'nın kendisine özel olarak verdiği bir ikramdır. Ve hakeza, şimdi bu peygamberimiz de bu şekildedir. Sonradan elde edilmemiş, kazanılarak yapılan bir şey değildir. Mevla Teala tarafından kendisine ikram edilmiş, ilham edilmiştir bir şeydir. İşte bu peygambere verilen bu özellik ve hakeza lisairil enbiyai vel murselin, geri kalan peygamberlerin hepsinde de bu şekilde kazanmadan, elde etmeye çalışmadan kendilerine bu şekilde özellikler verilmiştir. Ve men tâle'a siyerahum, kim peygamberin, peygamberlerin hayatlarına bakarsa, yani peygamber siyer kitaplarını kim mutala bakarsa, Neden itibaren? Münzu sibahum ila meb'asihim. Çocuklarından peygamber olma zamanına kadar bakarsa, her kim diğer peygamberlerin hayatlarını incelerse, çocukluklarından peygamber olana kadar. Niye öyle diyor? Peygamber olduktan sonra zaten hiçbir şey peygamber olmuş. Hiçbir itiraz yok. Ama peygamber olmadan önce çocukluk dönemi bakın beşik bir, iki, üç yaşından itibaren bahsediyor. Bir peygamberin peygamber olmadan önceki iki üç yaşından peygamber olma zamanına kadar baktığınız vakitte e, hakka gazalike bunu görür bilir. Kema urife min hali İsa. Nitekim İsa aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Yahya aleyhisselam ve Süleyman aleyhisselam ve gayrihim. İsa aleyhisselam, Musa, Yahya ve Süleyman. Tek tek bunları daha sonra anlatacak. Mesela bunlara ve bunların dışındakilere baktığımız vakitte bel urizet fihim hâzâ bu ahlak onların tabiatına yerleştirilmiş fil cibilliyeti tabiatlarında var ve udi'ul ilme vel hikmete fil fıtrati. Onların fıtratlarına, yaratılışlarına Allahu Teala tarafından bu şekildeki bazı hikmetler, bazı ilim özellikler verilmiştir. Belirli bir yaşına geldiği vakitte medreseye, Kur'an kursuna giderek, talim ederek öğrenmemiştir. Ki tek tek bundan sonraki dersimizde tek tek peygamberleri ele alarak bunları tek tek izah edecek. Burada kalalım. Daha sonraki derslerimizde İsa Aleyhisselam, Yahya, Musa Aleyhisselamları bize izah edecek. Bunlar çocukluk döneminde nasıl bir ilim oldu, nasıl bir hikmet oldu? Onları tekrar inşallah okuyacağız. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.